Sevgili takipçilerimiz merhaba. Bugün size Saray Komodin ürünümüzün kurulumunu yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere ürünümüzün parçaları görseldeki gibidir. Görmüş olduğunuz şekilde beyaz rayımız, kırklık beyaz rayımız mevcut, aparatlarımız mevcut. Üst alt parçalarımız ve diğer parçalarımız bu şekildedir. İlk etapta görmüş olduğunuz dört adet uzun ayak parçalarımızı bu şekilde minifix kafalarını yerine takıyoruz. Minifix kafalarını dik e, uzun ayak kısımlarına koyduktan sonra minifix çektirme aparatlarını da bu şekilde üst parçamızın delik kısımlarına yerleştiriyoruz. Ardından parçalarımızı alıp göründüğü üzere bu şekilde yerine takıyoruz. dört adet ayak parçalarımız mevcut. Hepsini bu şekilde yerine taktıktan sonra tornavida yardımıyla bunları minifix kafalarını sıkıştıracağız. Şarjlı matkapla yapılmaması önerilir. Yerine koyduktan sonra sıra bu parçamıza denk e, geliyor. Görmüş olduğunuz şekilde iki adet deliğimiz mevcut. Ancak bir tanesi dar, dar olarak delinmiş, diğeri geniş. Dar olan kısım görmüş olduğunuz şekilde bu şekilde konmakta. Ardından görmüş olduğunuz delikle beraber birbirine monte edilmesi sağlanır. Bu şekilde kabin vidası yardımıyla delikler birbirine denk gelecek şekilde montesi gerçekleştirilir. Bu işlem her dört tarafına uygulanması gerekir. Kabin vidalarımızı sıktıktan sonra sıra tornavida yardımıyla minifix kafalarını sıkıştırmaya gelmiştir. Bunlar da bu şekilde tornavida yardımıyla sıkıştırılır. İşlem her dört tarafa da uygulanır. Ardından iki adet geniş parçamız kalmaktadır. Görmüş olduğunuz şekilde iki adet delikle, ancak bunlar sağlı sollu. Görmüş olduğunuz üzere ray vida işaretleri mevcut. Bunlar sağlı solludur. Buna dikkat edelim. Görmüş olduğunuz parçayı şu delikler yukarıda kalacak şekilde yerine konur. Diğer dikkat etmeniz gereken husus, Bant kısmı bu bölgeye denk gelmesi gerekir. Diğer türlü arkada kalacaktır. Bu şekilde ayarladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere delikler denk gelecek şekilde üçlük vida yardımıyla montesi gerçekleştirilir. Bir dar bir geniş parçamız mevcut. Dar olan kısım bant önde olacak şekilde kabin vidası yardımıyla işaretlenen bölgelere, deliklere şarjlı matkap yardımıyla montaj gerçekleştirilir. Aynı işlem geniş parça içinde uygulanır, arka tarafa monte edilir. Ardından parçamız birbirine monte edilmek üzere yerine konur. Akabinde de görmüş olduğunuz üçlük vida yardımı ile işaretlenen bölgelere vidamız sıkılır. Bu işlem her dört tarafa da uygulaması gerekir. Görmüş olduğunuz gibi iki adet komodine monte edeceğimiz sağ ve sol raylarımız mevcut. Bunları daha önce söylemiş olduğum e, deliklere on sekizlik vida yardımı ile komodine monte edilir. Komodinizi yan yatırıp görmüş olduğunuz deliklere rayımızı monte ediyoruz. İşlem bittikten sonra aynısı karşı tarafa da görmüş olduğunuz deliklere raylar monte edilir. Biraz da çevir. Çevir. Tamam. Tamam.
Ters çevir. Yenge, ben sana parçalı video atsam sen YouTube'da birleştirebiliyor musun?
Şey var, bir tane program var. O programda birleştirebiliyorsun.
Tamam, sana atıyorum ben.
Hı.
Oldu mu abi? Problem yok değil mi?
Yo. Zaten hafıza hazırdı.
Ahmet, matkap yok mu başka ya?
Ne?
Matkap yok mu dışarıda?
Var var, burada var.
Nerede? Dolapta mı?
Yok yok Mahir.
Tamam, sıkıntı yok, tamam. Getir böyle. Yerleştir. Çekiç var mı? Gel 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 gel. Tamam, gel gel. Bunu, bunu gevşet biraz. Olacak, niye olmasın? Son olarak da komodinimizin arka kısmındaki bulunan arkalık parçamızı da monte ettikten sonra işlemimiz tamamlanmaktadır. Montajımız gerçekleşmiştir. Alan müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun temennisinde bulunuyoruz. Güle güle kullansınlar.